Evet, e, tabii ki en önemli konulardan biri dün e, Giresun kalite fındık e, alım fiyatını açıkladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bu nasıl yankılandı ve tabii ki e, üreticiler yeni sezonda ne bekliyorlar? Ayrıntıları konuşacağız. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Sayın Çetin Topaloğlu ile birlikteyiz. Çetin Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Önce tabii ki nasıl karşılandı ilk rakam diye sorayım.
Şimdi e, tabii bu fiyatların iki ayağı var. Bir tanesi üretici, bir de sanayici ve ihracatçı ayağı. Açıkçası çok dengeli bir fiyat açıklandı. E, sanayici açısından e, satması biraz daha kolay. E, imalatçı açısından da baktığınız zaman geçen sene elli üç lira Giresun kalite için açıklanan fiyat bu sene seksen dört lira. Levant kalite için de geçen sene elli iki, bu sene seksen iki buçuk lira. Şimdi bu fiyatları tabii sadece böyle e, bu haliyle değerlendirmemek lazım. iki nokta yedi e, kuruş da iki lira yetmiş kuruş destekleme e, yapılacak e, Tarım Bakanlığı tarafından. bir lira altmış beş kuruş da randıman başına üreticiye ödeme yapılacak. Her randımanda bir lira altmış beş kuruş e, üretici fazladan para alacak. Şimdi Giresun için, benim bölgem de Giresun. Giresun için konuşursak e, ortalama elli üç ve e, elli beş randıman, ortalama elli üç randıman geliyor.
Hı hı.
E, üretici verimini artırır, e, randımanlarını elli beşe getirirse doksan beş liraya yakın eline bir para geçecek. E, bunu da geçen seneki fiyatlarla karşılaştırdığınızda hemen hemen iki katına çıkıyor. yüzde yüz gibi bir artış geliyor. Dolayısıyla piyasada e, çok olumlu karşılandı ve dengeli bir fiyat.
Burada özellikle tabii ki e, piyasanın ne beklediği de önemli. E, bunun yansıması ne olacak her iki tarafa da bakıldığında?
Şimdi e, malum e, bütün dünya bir ekonomik krizden geçiyor. E, biz şöyle anlatayım. Geçen sene üç yüz kırk bin ton civarında bir fındık ihracatı yaptık.
Hı hı.
Şu anda bugünkü rakamlarla bunun kırk bin ton gerisindeyiz. E, bunun da tabii bazı sebepleri var. Ne var? İşte yurt dışında yapılan faiz artırımları e, sekiz katına çıktı. Oradaki borçlanma oranları. Dolayısıyla oradaki alıcı şu an stoğuna ürün almıyor ve tüketim de bununla beraber biraz geri gitti. Açıkçası doların e, döviz kurlarındaki yükselme fındığın fiyatını biraz düşük kalmıştı. Ama bu açıklanan fiyatlar e, döviz karşısında da fındığın e, fiyatını e, istenilen seviyeye getirdi. Şimdi yüz lira, işte yüz on lira, yüz yirmi liralar konuşuluyordu. Bunlar çok gerçekçi ve e, satılabilir rakamlar değildi. Açıkçası bu açılan rakamın hem imalatçı hem de ihracatçı için çok dengeli bir fiyat olduğunu düşünüyoruz.
E, burada sanıyorum Tarım ve Orman Bakanlığı da e, yine bir e, kilo başı bir destek ödemesi yapacakmış. E, bunu da açıkladı dün Cumhurbaşkanı. E, bu Fiyat haricinde Tarım ve Orman Bakanı'nın vereceği desteği.
Evet.
Bu nasıl bir etki edecek size?
Şimdi e, biraz önce bahsettim. Şimdi bu iki lira yetmiş kuruş alan bazlı destek var e, kilogram başına.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, açıkçası biz bunu hep yayınlarda da belirtiyorum. Biz e, rekolte olarak yedi yüz altmış bin ton civarında bir geçen sene üretim yaptık. Bu sene yedi yüz on yedi bin tona düştü beklenti.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bu verilen e, desteklemeler bizim üretimimizi, verimimizi artırmamıza yönelik çalışmalar. Biz üretmek zorundayız. Bakın Amerika e, arkamızdan geliyor. Onlar dönüm başına üç yüz elli dört yüz kilolarda fındık alıyorlar. Biz hala yüz yüz yirmi kilolarla uğraşıyoruz. E, ve bu yapılan, yapılan destekleme ödemelerinin biz yerini bulmasını istiyoruz. E, verimimizi artırmamız gerekiyor ve bunu ivedi bir şekilde yapmamız lazım. Yoksa e, peşimizden gelen rakipler üretimlerini hızlandırıyorlar. iki lira yetmiş kuruş kilo başına, şimdi seksen dört lira Giresun baz, e, kalite fındığı baz aldığınızda e, gayet e, muazzam, üreticinin üretimini yapması için, e, sair giderlerini karşılaması için gayet yeterli bir miktar. Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı iki lira yetmiş kuruşun yanında bir de randıman bazında bir lira altmış beş kuruş var.
Evet.
Aslında Tarım Bakanlığı şunu söylüyor: fındığınızı bakın, yılda on beş gün gitmeyin, yıl on iki ay bahçelerinizde durun ve randımanınızı yükseltin. Ben de size doksan beş, doksan beş lira bugün baktığınız zaman üretici için gayet tatmin edici, randımanı yüksek olursa, verimi yüksek olursa gayet tatmin edici bir rakam olur.
E, burada rekolteye ilişkin de e, sizin söylediğiniz rakamla Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı rakam aşağı yukarı aynı. E, yedi yüz yirmi ton civarında bir beklentiniz var sizin de sanıyorum. E, burada ihracatın biraz daha daraldığından bahsettiniz e, yurt dışı pazarlarında. E, bunu sadece Giresun fındığı için mi söylüyorsunuz yoksa genel olarak mı e, piyasadaki tablo nasıl? Bir de e, tabii bunun hani sonraki dönemi var. E, bundan sonraki süreçte yani ikinci yarı ve sonrası için nasıl bir beklentiniz var ihracat tarafında?
Şimdi e, bizim ben bahsettiğim rakamlar global rakamlar. Hem Levant, Ordu, Trabzon o bölgeyi e, kapsayan hem de Giresun'u kapsayan rakamlar.
Hı hı.
Açıkçası yedi yüz on yedi bin ton Tarım Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı ürünü için yaptığı bir rekolte tahmini var. İşte bahçeleri gezerek bizlerin de yaptığı bir tahmin. Aşağı yukarı birbiriyle örtüşen bir tahmin. Geçen sene bu yedi yüz altmış bin ton gerçekleşti iki bin yirmi yılında. Üretim anlamında bir düşüş var. Özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde sürekli yağan bir yağmur söz konusu ve bahçelerimizde küf e, var. E, Son zam-, son bir hafta on gündür gerçi havalar iyi gidiyor. Şu an hasat da başladı.
E, üretim anlamında bir düşüş var. Bununla beraber e, dünyada yaşanan e, ekonomik bu, bunalım diyelim, e, onun da getirdiği ihracat piyasasında da kilo bazında kırk bin ton, şu an e, elimizdeki kırk sekizinci hafta ihracat rakamı haftası olarak kırk bin ton gerideyiz. Geçen sene üç yüz kırk bin ton yapmışız ihracatı aynı tarihte. Dolayısıyla tabii bu dünyadaki e, bunu biz en çok şeye bağlıyoruz. Firmaların borçlanma maliyetleri çok yükseldi. Eskiden firmalar e, yıllık e, tüketimlerini üç dört e, yüklemede kendi depolarına çekerlerdi. Şimdi artık bu e, yüklemeleri yıla yaymaya başladılar. E, şimdi şöyle düşünmek lazım. Yüzde sıfırlar civarındaydı. sıfır nokta beşti faiz oranları. Şu an yüzde sekiz. Yani oradaki sanayici, çikolata üreticisi sekiz katına e, borçlanıyor. Dolayısıyla e, onlar da bütün fındığı depolarına çekmiyorlar. Bununla beraber e, son gün zamanlarda siz de haberlerinizde hep işliyorsunuz. Kakao da çikolatanın ham maddesi, fındıkla beraber ikinci en büyük ham madde. Onda da muazzam bir fiyat artışı var. Şu anda üç bin altı yüz elli dolara geldi kakaonun fiyatı. E, bu da çikolata üretimini olumsuz etkilemekte. Dolayısıyla biz e, hem dar gelirlinin hem de zenginin mutfağındaki çikolata yavaş yavaş biraz lüks olmaya doğru gidiyor açıkçası. Bu da bizi ihracat anlamında biraz ürkütüyor.
Çok teşekkür ederim Çetin Bey değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sayın Teşekkürler.
İyi yayınlar.
Sayın Çetin Topaloğlu'nu ağırladık ve e, Cumhurbaşkanı dün açıkladığı e, fındık alım fiyatına ilişkin ayrıntıları, piyasaya yansımalarını konuştuk. Bu bölümü kapatacağız. Çok kısa bir ara, ardından gayrimenkul sektörünü konuşacağız.
Para konuşur, biz tercüme ederiz. A Para, Türkiye'nin ekonomi kanalı.
Vestel elektrikli araç şarj istasyonları hava durumunu sunar.
İstanbul parçalı bulutlu, günün en yüksek sıcaklığı otuz bir, günün en düşük sıcaklığı yirmi dört. Üsküdar, Beyoğlu, Şile otuz bir, Başakşehir yirmi dokuz ve Pendik otuz iki derece. Ankara açık, günün en yüksek sıcaklığı otuz yedi, günün en düşük sıcaklığı yirmi bir. Gölbaşı otuz altı, Sincan ve Keçiören otuz yedi, Mamak ve Beypazarı otuz sekiz derece. İzmir açık, günün en yüksek sıcaklığı otuz beş, günün en düşük sıcaklığı yirmi üç. Ödemiş otuz beş, Selçuk otuz dört, Menderes ve Kınık otuz altı ve Torbalı otuz yedi derece. Antalya açık, günün en yüksek sıcaklığı otuz bir, günün en düşük sıcaklığı yirmi dört. Kaş ve Akseki otuz üç, Demre otuz beş, Serik otuz dört ve Elmalı otuz altı derece. Kocaeli, Bursa, Bilecik otuz üç, Sakarya ve Balıkesir otuz iki derece. Denizli otuz dokuz, Afyon ve Muğla otuz beş, Aydın otuz dört, Manisa otuz sekiz derece. Mersin otuz üç, Adana otuz dört, Kahramanmaraş otuz dokuz, Hatay otuz iki ve Isparta otuz yedi derece. Konya otuz yedi, Kayseri otuz dokuz, Sivas otuz sekiz, Nevşehir otuz altı ve Eskişehir otuz üç derece. Bolu otuz, Karabük otuz üç, Rize otuz bir, Samsun ve Trabzon yirmi dokuz derece. Erzurum otuz iki, Erzincan otuz dokuz, Van otuz bir, Ardahan otuz derece. Mardin otuz dokuz, Gaziantep kırk bir, Şanlıurfa ve Diyarbakır kırk dört, Siirt kırk iki derece.
Vestel elektrikli araç şarj istasyonları hava durumunu sundu.
Kış bahçesini kim yapar?
Kış bahçesini Albert Genau yapar. Albert Genau, kış bahçesinin adı soyadı.
Bir kasaba düşünün. İstanbul'un kalbinde, denizin kenarında, az katlı. Yemyeşil bahçeleri, içinde çocukların güvenle oynayabildiği ve önünde marinası. İşte burası Deniz İstanbul kasabası. Bu kapının arkasını bir gidip görmek lazım.
Albert Genau kış bahçeleri şimdi tüm kartlara on iki taksit. Albert Genau, kış bahçesinin adı soyadı.
Enerjimizi iyi biriktirdik. Şimdi paylaşma vakti. Tatlıpınar Enerji Üretim A Ş halka arz oluyor. Bu enerjiden siz de payınızı alın. Talep toplama on on bir Ağustos. Konsorsiyum liderleri Vakıf Yatırım ve Info Yatırım.
Bu yazın frekansı Radyo Turkuvaz.
Gel buraya, bir şey söyleyeceğim. Al şu hisseyi.
Bakın size geçen alın dediğimde alacaktınız.
Konu yatırım olunca her kafadan bir ses çıkıyor. G C M Yatırım müşterileri ise sadece işin uzmanlarına kulak veriyor. Hemen ücretsiz deneme hesabınızı açın ve Borsa İstanbul'da kendinizi deneyin. G C M Yatırım, geleceğime yatırım.
İştürksel, İştürksel.
Vakıf G Y O gayrimenkul raporunu sunar.
Gayrimenkul raporuyla devam ediyoruz. Son dönemde elbette konut deyince konuştuğumuz tek bir konu var. O da fiyatlar ve fiyat artışları. Hem kirada hem evlerde maliyetlerin belirlenmesi ve aslında daha iyi bir değerleme yapılabilmesi için yeni bir çalışma yapılacak. Adalet Bakanlığı'ndan bazı açıklamalar geldi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, gayrimenkul değerleme alanında bilirkişi uygulamasını başlatacağız dedi. Bu fiyatları nasıl etkileyecek? Sayın Gökhan Taş'la birlikteyiz bugün. Gökhan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, teşekkür ederim. Tabii siz gayrimenkul değerleme alanında da e, uzun yıllardır e, bu işi en iyi bilen isimlerden birisiniz. Alanınız bu. E, dolayısıyla hani biz hep e, kendi gözümüzden insanlar e, tabii bakınca bu fiyatlar, bu daireler bu fiyatlar eder mi diye soruyor herkes. E, çok ciddi bir fiyat artışı var. E, bu tabii biraz bizde biliyorsunuz hani enflasyon ama keyfi bir uygulama da getirdi. Yani yan daire ikiye satıyorsa o zaman benimki daha güzel, ben dörde satarım e, gibi bir uygulama var maalesef dünyanın hiçbir yerinde olmayan bizde. E, bu değerleme uygulaması bilirkişiyle yapılması bu işin önüne geçer mi? Siz nasıl görüyorsunuz şu an piyasayı?
Valla fiyat artışlarında herhangi bir e, yani önleyici şey olacağını düşünmüyorum. Şöyle ki gayrimenkulün değerini aslında komşular belirler. Sizin demin dediğiniz gibi bir komşu dört milyon liraya satmaya, ötekisi komşu dört milyon liraya almaya razı olduğu zaman o zaman gayrimenkul o değere gelmiş oluyor. Burada bu uygulamanın şöyle söyleyeyim, zaten banka ekspertiz uygulamasıyla beraber gayrimenkulün değerinin ekspertize belirlenmesi zaten uygulanıyordu. Bu daha da yaygın bir şekilde e, bankadan kredi çekmeyen insanların da istediği zaman aslında e, gayrimenkulün değerini belirlemeye çalışacak bir uygulama. E, faydası olur diye düşünüyorum ama fiyat artışlarının önüne de geçeceğini düşünmüyorum. E, çünkü gayrimenkuldeki fiyat artışının en büyük nedeni arzla ilgili sıkıntı. Yani Türkiye e, yıllık altı yüz elli yedi yüz bin civarında evlenmenin, yüz yirmi bin boşanmanın, neredeyse yüz bin gurbetçi ihtiyacının olduğu devasa bir pazar. Yılda bir milyon iki yüz bin konut ihtiyacımız var. Ama son üç yıla baktığımız zaman daha önceki beş yılda e, ortalama e, altı yüz bin olan sıfır konut arzı iki yüz bine düşmüş durumda. Müteahhitler bir projeye başlayacağı zaman, başladığı zaman o projenin bitimindeki iki yıl sonra maliyetlerinin ne olduğunu öngöremiyor. Arsayla ilgili çok ciddi bir e, kriz var. Yani özellikle büyük şehirlerde, metropollerde, merkez yerlerde arsa yok denecek kadar az. Çeperlerde bile kat karşılığı oranları yüzde elli, elli beş, altmışları bulmuş durumda. Dolayısıyla hem arsa sorununun hem de tedbirlerle e, inşaatın yapım maliyetinin stabil hale getirilmesi gerekiyor. Bunlar olduğu zaman biz fiyat artışlarını hani e, makul seviyelere çekebiliriz diye düşünüyorum. E, gayrimenkulde fiyatın özellikle iki bin yirmi bir Eylül'den iki bin yirmi iki Ağustos'a kadarki dönemde de artışındaki en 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 büyük neden şuydu. İnsanlar bir buçuk milyona bir daire almazken dolara koydular.